<laughs> Ya. Kendime karşı mı savaşacağım? <laughs> Aha. Kuzuma bak ya. Hemen gücünü kullandı. Anam!
Ay bu kedi bir güçlüymüş ya.
<laughs> Bu kedi bir güçlüymüş diyor. E kuzum ben yani. <laughs> Lan.
Bir kana.
Kuzum koru beni. What? Lan bu domuzcuk var ya.
Ay ne yapıyorsun?
Ben mi vurdum sana?
Evet.
Seni ateşten çıkardım. Buram buram yanmasın.
Kafam yanıyor.
Yahu.
Ya bak yeter.
<laughs> Pardon. Kuzum <laughs> Allah Allah. Ya çocuk. Attım mı domuzcuğu?
Ay, hadi işte.
Bırak onu. Siktir. O geliyor bak. Allah.
Allah'ım ya.
<laughs> Ya. Tamam buradayız. İyiyiz iyiyiz. Heh, onu at kuzum. <laughs> Bir de benim gibi atıyor ya. <laughs> Annem. Sen ne tatlısın lan. <laughs> Benden de. <laughs> Ya sen nasıl bir şeysin?
Burası benim mekan. Oho. Burası benim mekanım. Allah. Gel buraya. Burası benim mekanım. Sen de git. Lan ne oluyor? Her yerden şey doğa. Ay bu ne be?
Bu tarafa gel.
Vaa, nasıl geleyim, elektriğe verdin beni. Kuzum dur. Dur elektriğe verme adamları, dur. Vurayım adamları. Hah, birini vurdum.
Bana saldırıyorlar.
Kuzum herkese atıyorum. Herkese atıyorum. Çekil kuzum.
Ay. Hayır.
Hayır. Hayır.
Ay.
Tamam tamam, ben de ben de ben de. Allah. Lan kafama düştü. Allah. Kuzum çok fena bir yerde duruyoruz şu an. Bombalar. Dikkat et bombaya da.
Ya kim attı onu ya?
<laughs> Kim attı onu?
Sen mi attın?
Hayır be, hayattayım ben.
Ha,
Siktir.
kazandık. Gel poz verelim.
Kazandı. <laughs> Gel buraya gel. Kız nereye gittin? Gel buraya gel diyorum. <laughs> Senin bezini değiştirelim. <laughs>
Nasıl bakıyorsun köşeden?